Efendim, Günün Gündemi yine tabii ki üniversiteler, ülkedeki bir takım iddialar, rüşvet iddiaları olsun, kayıtla ilgili sorunlar olsun, çok ciddi sorunlarımız var. Ama işte hep söylediğimiz bir şey var. Bunları ortaya çıkması oldukça önemli ve bunları fırsata çevirebilme noktası oldukça önemli. Dün Sayın Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da ifade etti. Şu an aslında bir sınav. Yani hükümet örneğin üzerine yürüyor bu konuyla ilgili, üniversitelerdeki skandalla ilgili. Bunu kapatmaya yönelik bir durum henüz şu an söz konusu değil. YÖK'ün burada olması oldukça önemli. Bunu dün konuştuk. Yeni yeni bir takım iddialar var. Örneğin dün İnşaat Müteahhitleri Birliği Başkanı Sayın Gürcafer ülkede bu dışarıdan getirilen işçilerle ilgili bunların güneye kaçırıldığına yönelik iddiaları yanıtlarken üniversitelerde bu işe bakmak lazım dedi ki oldukça doğru bir tespit olduğunu düşünüyorum. Çünkü her isteyen istediği şekilde ülkeye insan sokabiliyor. Bu insanların akıbetiyle ilgili çok ciddi sorunlar yaşanıyor ve bunları görüyoruz, yaşıyoruz, biliyoruz. İşte sistem ele alınırken tümüne birden bakacak olan bir düzenleme hayata geçmesi gerekiyor. Bu oldukça önemli. Öte yandan bir taraftan sistemi düzenlerken diğer taraftan da üniversitelere hep söyledik, sahip çıkmak lazım. Dün arkadaşlarımız Güzelyurt Çarşısı'na gitti ve Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi ola ki orada kapansa esnaf diyor ki biz biteriz, eskiye döner Güzelyurt. O yüzden üniversiteleri mevcut noktada büyüyen üniversitelerimizi elbette koruyacak altyapıları sağlamak gerekiyor. Buna uygun adımlar atmak gerekiyor ama öte yandan da her türlü yapısını da kontrol edecek, ülkeye fayda sağlayacak, öğrenciye fayda sağlayacak bir noktaya getirmemiz gerekiyor. Bu noktada da bir niyet var. Önemli olan bu. Adımlar da atılmaya devam edecek.